Arkadaşlar. Bugün e, bir duyuru falan çekiyorum. Tam Hunger Games'i. Tam üç kere yendik. Bu kutlu olsun. Ben hangi videolarda yendik onu göstereceğim size. Hemen şuradan girelim. Girlik. Girelim. Hemen sudan.
Kılıç da beni öldüremedi lan.
Neyse hemen hadi. Hadi lan.
Öldü orospu çocuğu.
Hadi lan.
Orospusu. Orospu.
Biz, biz böyle yenmişiz. Şimdi
Kazandım. Gelemem. Gelemem. Var lan. Kazandım. İşte bu.
burada böyle kazanmışsınız. Bir de en geriye gidiyorsa en geriye.
Hunger Games'in üçüncü bölümünde asker.
Bu da mı? Oha. Daha da gerisi. Dakika daha da geri. Oha. Kaçıncı dakikada yendik lan? Kalmaz lan.
Allah penaltı yakar.
Daha geri. Evet buradan.
Allah. Deathmatch'ti. Evet. Allah penaltı yakar. Çağırın.
Uf, ikisini de atmış ha.
Bunda da böyle kazanmışız. Şunu tam gösteremedim. Şunu.
Her gün Zırhlar üstümde kaldı. Orospu. Allah'ım laktan öleceğim.
Elmastan.
Olduğu için. Yani benim İngilizce çok az iyi. Allah'ım başlıyor. Oyun dondu. Lakka girdi. Laktan öleceğim. Allah'ım. Allah'ım laktan öleceğim. Allah'ım laktan öleceğim.
Burada iki kişi kalmışsınız. Yok yok iki kişi değil. Üç kişi.
Orospu. Yan.
Ha aynen bu ikisi iptal.
Orospusun. Orospu. Ege yirmi dört böyle kazanır.
Ha yanına koymuşlar.
Evet orospu çocuğu.
Bunda da böyle yenmişiz. Ee, videomuzu da burada bitirelim. Anam. Evet. Neyse videomuzu da burada bitirelim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın ve aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.